Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Size çok güzel 3+1 havuzlu, araç otoparklı, barbukeli güzel villalarımızdan bir tanesinin tanıtımını yapacağım. Bu villamız, tanıtımını yapacağımız villamız köşe villa olmasından dolayı 255 bin euro. Hemen yan tarafındaki araç otoparklı kendine ait girişi olan villamız ise onun fiyatı da 250 bin euro. Arkadaşım şöyle güzel bir barbekü alanı size göstermiş olsun. Dış cephesi de komple dekoratif sıva ve mineral sıvanın kullanıldığı güzel, temiz bir işçilikle kaliteli, temiz bir malzeme kullanılarak hazırlanmış güzel bir yapı, güzel bir villa burası şu anda. Şöyle görmüş olduğunuz gibi de havuzunuzu kullanabileceğiniz alanımız, havuz alanımız burası. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yaklaşık olarak 15 ile 18 metrekare arasında değişen bir havuz hacmine sahip burası. Şöyle içeriye doğru geçişimizi yapıp kalan videomuzda tanıtımda kalan yerden devam edelim. Evet, şöyle içeriye doğru giriş yaptığımızda oradan bu aradan galoşlarımızı, ayak galoşlarımızı giymiş olduk. Şöyle içeriye geçişimiz oluyor. Gayet hoş, güzel bir mutfağımız bizi karşılıyor hemen karşıdan. Şöyle baktığımız zaman renklerimize güzel fıstık yeşili ve mavi renk tonuna sahip güzel iki renkten oluşan güzel bir mutfağımız bulunuyor. Malzeme bakımından baktığımızda ise lake malzemeler kullanmışlar. Ve tezgahımıza baktığımız zaman beyaz renkli çimstone granit mermer kullanılmışlar. Ve tezgah aramızda ise 60'a 120 granit, parlak yüzeyli granit fayanslar kullanmış. Ve şöyle baktığımız zaman buraya da isterseniz yemek masasınızı ya da bu kısma da isterseniz böyle taşınabilir güzel bir servis alanı, bar tezgah alanı da oluşturabilirsiniz. Şöyle arkadaşımız salonun oturma iç hacmini dışarıda size olacak şekilde göstermiş olsun. Şöyle baktığımız zaman gayet geniş, ferah, güzel bir yapı. Tavanımıza baktığımızda komple alçıpanlardan spot olacak şekilde kurmuşlar, ayarlamışlar ve televizyonlarımızdan bir tanesi buraya ve diğeri de bu tarafa gelecek şekilde ayarlamışlar. Siz isterseniz buraya da ayrı bir koridor havası yaratabilirsiniz. Nasıl birçok yerde de görmüş olduk zaten. Şuraya bir dolap yapıp ayakkabılık ve arka tarafına da kitaplık ya da kitaplık değil de arka tarafına da televizyon ünitesi gelecek şekilde de kendiniz de ayarlayabilirsiniz. O açıdan da birçok yerden de farklı konseptlerde yerler görmüş olduk. İki tane sürgü kapının olması içerinin daha da aydınlık ve ferah olmasına sebep olmuş. Şöyle güzel bir havuz manzarası bulunmakta. Arkadaşımız oradan size merdiven altındaki tuvaleti göstermiş olsun.
Şöyle güzel bir merdiven altı boşluğumuz ve basamaklarımıza baktığımız zaman Star Galaxy granit mermer ile Çimso mermer olacak şekilde iki malzeme, gayet güzel malzemeler kullanmış ve her birinin alına ledler gelecek şekilde, beyaz renkli ledler gelecek şekilde ayarlamışlar. Buradan birinci katımıza çıktığımız zaman bir koridorumuzla birlikte güzel bir led ve spot aydınlatmalarımız. Şöyle sağ tarafında bir tane yatak odası, arkamda ebeveyn banyolu yatak odası ve hemen sol tarafında orta kullanımlı banyo tuvaletimiz bulunmakta. Buradan birinci yatak odamıza geçiş yaptığımızda şöyle yerler gördüğünüz gibi parke, açık renkli derzi parkeler kullanmış. Yatak başı bu tarafa gelecek şekilde ayarlamışlar çünkü prizleri buraya attıklarına göre yatak başı muhtemelen buraya olacak şekilde dizayn etmişler. Tavanımıza baktığımız zaman tavanımızda led ve spot aydınlatmalar ve iki farklı modelden olacak şekilde oluşturmuşlar. Televizyonumuzu da buraya gelecek şekilde kurmuşlar. Ve böylece güzel bir yapı. Bakalım diğer, evet. Kalorifer tesisatı buraya gelecek şekilde ayarlamışlar. Hiç vakit kaybetmeden diğer ikinci yatak odamıza baktığımız zaman şöyle güzel bir yatak odası, gayet ideal. 14 ile 15 metrekare arasında değişen bir yatak odası. Yatak başı apliklerimiz bu şekilde olacak şekilde ayarlamışlar. Tavanlarımıza baktığımız zaman yarıya denk gelecek şekilde led ve spot aydınlatmalar, diğer yarısına da ise stropiyer gelecek şekilde ayarlamışlar. Televizyonumuzun geleceği alan burası ve tesisatımızda kurulu alan burası. Şuradan direkt hemen balkona da çıkış yapalım. Balkonu size göstermiş olalım. Şöyle baktığımız zaman güzel, çok geniş olmasa da ideal bir büyüklükte sigara içme alanına müsait güzel bir balkon alanımız bulunuyor. Burada çok rahat bir şekilde havuzu seyredebilme imkanına sahipsiniz. Bu tarz villaların en güzel taraflarından bir tanesi köşe olması. Bu köşe villa olmasıyla büyük bir avantaj sağlamış oluyor size. Ve ebeveyn banyomuza baktığımızda dışarıya doğru açılan havalandırması, güzel bir Hilton lavabosu ve geniş iş hacmine sahip bir duşakabinimiz. Buradan da klozet taşımızla birlikte bütün hepsini size göstermiş olsun arkadaşımız. Sevgili izleyiciler, aklınıza takılan soru işaretleri lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Biz de az çok eksiklerimizi bu şekilde farkına varıp o şekilde gidermeye çalışalım. Şöyle baktığımız zaman güzel bir lavabomuz, Hilton lavabo, çanak evyemiz ve güzel bir duşakabinimiz yine geniş iş hacmine sahip. Buraya da çamaşır makinesi ve termosifon yerini ayarlamışlar. Şöyle kapı arkasında da zaten klima, kalorifer tesisatı gelecek şekilde dizayn etmişler. Tek renk 60'a 120 granit fayansımız kullanılmış. Dikkat edecek olursanız eğer. Hoş, güzel, temiz olmuş işin gerçeği. Beğendiğim güzel villalardan bir tanesi. Şöyle Kamışımızı toparlayalım. Evet, devam edelim yukarıya doğru. Şöyle yukarıya çıktığımız zaman en önemli çatı katındaki özelliklerden bir tanesi, birçok kez de bahsederim ve bahsediyorum da, dışarıya doğru açılan bir kapının olması. Çünkü misafirleriniz olurlar geldiğinde yatak odasından çatıya çıkmak yerine buradan çıkması, terasa çıkması daha iyidir. Şöyle güzel bir çatı katındaki banyo tuvaletimizi arkadaşımız size göstermiş olsun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet geniş, güzel bir yatak odası, banyo tuvaletimiz. En son yatak odasına geçiş yaptığımızda gayet geniş, hoş, yaklaşık olarak 17 ile 18 metrekare arasında değişen büyüklükte güzel bir yatak odası. Yatak başı apliklerimiz görmüş olduğunuz gibi gayet hoş ve birçok villada görmediğim özelliklerden bir tanesi de burada görmüş oluyorum. Şöyle çatı katındaki 60'lık bu uzun camlar, birçok villada bunu görmezsiniz ama çatı katındaki villada bunu burada kullanmışlar ve bu da onlar için bir avantaj çünkü çok aydınlık ve ferah olmuş. Televizyonumuzun geleceği alan da burası. Yerler yine komple parke. Tavanımız ise komple spot ve led aydınlatmalar. Evet, devamından çıkalım terasımıza. Terasımız da gayet hoş, geniş, temiz bir teras alanımız bulunmakta. Yani şöyle baktığımızda iç hacmi olarak çok güneş, çok geniş, çok hoş bir terasımız. Çok müşterime burayı önerebilirim. Çünkü gerçekten çok temiz, güzel bir yapı. Fiyat konusunda zaten size belirtmiştim. 255 bin euro ile 250 bin euro. Bütçesi uygun olan müşterilerimize burayı tavsiye edebileceğim villalardan bir tanesi. Umarım en kısa zamanda müşterilerimize bir tanesi nasip olur. Videomuzun sonuna geldik. Açıklamalar kısmında bilgilerimizi paylaşmış olacağız. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.